Hepinize merhaba, günaydın. E, valla ben e, evde geçirdiğim günlerin böyle aralarda kesit kesit bazı videolarını çekmeyi düşünüyorum. Zaman bir yandan geçiyor, bir yandan geçmiyor. Böyle bir zaman e, kavramı yaşıyoruz aslında hayatımızda. E, koronadan ötürü evimizdeyiz. Ben çıkmıyorum açıkçası. E, markete bile iki gündür, üç gündür gitmedim. E, bugün gitmem gerekecek. Su bitti, ekmek bitti. Hani sürekli devamlı olması gereken şeyler de var sonuçta evde. E, ama onun dışında e, şurada gördüğünüz gibi pencereyi açıp dışarı bakma suretiyle ancak. Ve bugün hava falan mesela inanılmaz güzel. Güneşli, sıcak, İzmir'de muhteşem bir gün. Ne oluyor ama evde oturup buradan pencereden, balkondan dışarı bakıyoruz. Ee, bugün neler yap- yapıyorum, yapacağım. Mesela günün içinde neler yapıyorum evde, zaman nasıl geçiriyorum ile ilgili bazı e, bilgiler verebilirim. Bilmiyorum, belki değişik bir şeyler bulurum. Onları paylaşırım sizinle. Ya da klasikten gideriz yani. Çok klasik yaptığım şeyler var çünkü.
Mesela mesela saat kaç oldu? Ben kahvaltı etmedim. Kahvaltı etmem gerekiyor. Kahvaltı hazırlamam gerekiyor. Çok şükür bulaşık yok. Bu beni çok mutlu eden bir süreç. Kirli bulaşığın olmasına dayanamıyorum. Neden diye soracak olursanız şu gördüğünüz harika bulaşık makinem bozuk. Ve bunu yaptırırım dediğim zaman da e, şu anda dışarı çıkamıyoruz vesaire. Eve de kimse gelsin istemeyeceğim için. E, küçük küçük <laughs> kullanıp her şeyi elde yıkıyorum.
Benim canım
Canım kahvaltıda her zaman farklı bir şey isteyebiliyor arkadaşlar. Mesela bazen avokadolu, yumurtalı bir şeyler istiyor. Bazen sadece tost istiyor. Bazen çok klasik dünkü gibi domates, salatalık, peynir, zeytin en klasiğini istiyor. Şu an bilmiyorum. Ee, videoyu kapatıp e, bir şeyler hazırlamaya başlayacağım. Hazırlarken ya da hazırladıktan sonra da çekiyor olacağım. Kahvaltıda olmazsa olmazlarım var. Dolabı ilk açtığım anda elimin gittiği şeyler peynir ve zeytin. Ee, çok seviyorum. Çok faydalı. Her gün yemeğe dikkat ediyorum. Evde yoklarsa normalde bir koşu gidip alırım. Ama temiz ve böyle muntazam, düzenli mutfakları sevenlerden misiniz acaba?
Siz de benim gibi
Benim mesela burada bu kısmı çok seviyorum. Bu kısmın düzenini de çok seviyorum. Bakın metal bıçaklarla ahşap karıştırıcılar, hatta büyük şu kepçelerin olduğu kısım bile ayrıdır bende. Ee, işte mesela ben iyotsuz tuz kullanan bir insanım. Neden? Çünkü tiroid hastalığım var. Tiroid hastalığı olanlara iyotsuz tuz öneriliyor. Ben normal tuz kullanmıyorum yemeklerimde ve evde. Onun dışında bir sürü çayım var, kahvem var. Böyle buralarda işte filtre kahveler var bunların içlerinde. Buralarda çaylar var vesaire falan fistan. Neye karar verdin diyecek olursanız. Avokadolarım yumuşamaya başlamış, çok sevindim. Bu yenebilecek kıvamda diye düşünüyorum. Hayalim o yönde. Avokado ve yumurta yapacağım. Ee, şöyle birkaç tane de sağlıklı sebze mutlaka tabağa. Tabağım şekilleniyor. Gördüğünüz gibi bana her gün diyorsunuz ya, o kahvaltı tabakları ne güzel öyle ne güzel renkli bilmem ne. İşte böyle böyle yapıyorum.
Hatta bugün bakın güneşte kurutulmuş kayısı bile koydum tabağa. Şimdi bu iki ekmeğin üzerine de yumurta ve avokado yapacağım. Ondan sonra çayımı demleyeceğim. Kahvaltım hazır. Avokadoyu sevmemek için deli olmak gerek. O kadar faydalı ki. Bakın ben dibine kadar kullanıyorum. Daha buradan bile sıyıracaklarım var. İşte şahane bir kahvaltı. Dünyadan maalesef üzücü gelişmeler. Mesela Antarktika'da buzulların hızı, erime hızı rekor kırıyor. Bunların hepsine sebep olan bizleriz tabii. Kahvaltı yaparken haberlere ya da işte bu tarz programlara bakmayı seviyorum ben. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra da bir ara markete gitmem gerekiyor.
Kahvaltı yapmam tam sekiz yüz elli saat sürdü. Yapacak bir şey yok. Uzun uzun kahvaltı yapmayı seviyorum. Şimdi aşırı derecede tırsıyorum yalnız. Benim dışarı çıkmam lazım. Böyle sarıp sarmalanıp su ve ekmek almaya gitmem gerekiyor. Hiç gidesim yok.
Şimdi günlük vitaminler. Selenyum ve biyotin kullanıyorum. Bunları paylaşmıştım Instagram'da, hatırlıyor musunuz? Bu vitaminler bir şekilde bana güzel bir katkı sağlıyor eminim. Çünkü e, dinçim. E, çok şükür bağışıklığım da kuvvetli. Size de öneriyorum. Yani illa aynılarını kullanmak zorunda değilsiniz. Multivitamin kullanın. E, yılın içinde belli periyotlarda multivitamin kullanmak gayet güzel bir hareket.
Şimdi dışarı çıkacağım. Boğulmayı göze alarak çıkıyorum. Maske yok evde. Bunu da beni koruyacağını düşünüyorum. Zaten ekmek alacağım. Ee, ekmek alacağım, su alacağım, geleceğim. Başka hiçbir şey almayacağım. Ee, bir de belki Domestos bulursam. Vallahi genel yapı itibariyle Balçova çağrı'ya uyuyor diyebilirim. Ee, sokaklar bomboş. Bugün cumartesi olduğu için araba yoğunluğu daha fazla. Tabii insanlar zorunlu olarak işe gitmek zorunda olanlar da bugün sonuçta tatil olduğu için evinde. Çok daha fazla araba var, onu görüyorum. Ama şu da dikkatimi çekti. Maske takmayan çok insan var. Ve dışarıdakilerin büyük çoğunluğu yaşlı. Yaşlı yani. Annemleri göreyim dedim. Bizim oraya geleyim dedim. Balkondan o da yani. Bizimkiler horul horul uyuyorlar şu an. Şu an ağlayabilirim. <laughs> Annem de babam da uyuyor. Balkonun altına gittim. Onları göremedim. Geri dönüyorum. Çok uzak değil aramız. Tam on dakika ama evden çıktım yani buraya onları göreyim diye geldim işte. Neyse. Şimdi oturdum bir beş dakika bizim bu bomboş park var ya.
Burada beş dakika oturayım dedim. Şimdi eve kaçacağım. Hala dışarı çıkan insanlar var ya. Yani gezmeye, tozmaya çıkan insanlar var. Düşünebiliyor musunuz? Standart bir güne göre çok daha sakin görüyorsunuz yollar. Ya mesela bu insanlar nasıl böyle yürüyebiliyor ya? Ya maske yok, eldiven yok. Bak göstereceğim şimdi size. Geliyorlar şuradan. Onu geçtim. Aralarında bir metre, iki metre kuralı bile yok. Neyin kafası ya? Eve geldim. Domestos'u da aldım. Suları yedekledim. Domestos'la tuvaletleri işte lavaboyu bırak kapı kollarını falan da sileceğim hatta. Öyle bir kararım var.
Arkadaşlar gerçekten en fazla yarım saat durdum dışarıda. Yani annemlerin oraya yürüyüşüm, gelişim, markette toplasam beş dakika durmadım. Ağzım yüzüm gözüm kapalı. Yarım saat hadi olsun otuz beş dakika dışarıdaydım. Üç buçuk ata ata gezdim. Bu bir gerçek yani. Hiç gülünecek bir tarafı yok ama çok korkarak yani sokak, sokaktaydım ben ve kimi insanlar, bunların içinde gençler de var bu arada. Sadece yaşlılar diyemeyeceğim. Çok rahatlar. İnanamadım ya. Şok halindeyim yani. O kadar rahatlar ki yani ne maske var ne eldiven. Ee, gösterdim size deminki videolarda da böyle aralarında bir metre bile olmadan yürüyen, iki metre bile olmadan muhabbet eden, kucağında bebeği olan bir adam gördüm mesela. Direkt bebeğini falan kucağı, dip dibeler böyle, şöyleler. İnanamıyorum yani e, şu süreç, dışarıda şu gördüğüm otuz kırk dakikalık süreç bana e, şunu düşündürdü. Üç tip insan var. Gerçekten üç tip insan var. Arkadaşlar şimdi birinci tip nasıl bir tip biliyor musunuz? Ee, normal şartlarda her zaman kendi bakımına e, dikkat eden, kendi temizliğine dikkat eden, hijyenine dikkat eden, e, kendi sağlığını ve etrafın sağlığını önemseyen, örnek veriyorum gerçekten aksırırken, tıksırırken e, burnunu ağzını kapatan, mendil kullanan, en kötü ihtimal şöyle şekilde kolunu kullanan, e, ailesinden bu görgüyü almış, bu bilgiyi almış ve bunu bu arada uygulayan kesim. Bu insanlar bizim, e, kendim bunların içinde olmaktan bu arada gurur duyuyorum. E, ne mutlu aileme bizi hep bu şekilde yetiştirdi. Ben yani minnettarım. E, birinci kesim bu tip insanlar ve bu insanlar şu an aslında bütün toplumun örnek alması gereken, rol modeli olması gereken insanlar. İkinci kesim, bu insanlar zaten e, bu virüsten olsun, başka virüslerden olsun vesaire etkilenmeyip yüzde doksan ihtimalle ayakta kalacak ve sağlıklı bir şekilde hayatına devam edecek insanlar olacak.
E, ikinci kesim ise
Kişisel sağlığına, kişisel hijyenine ve karşısındakilerin hijyenine dikkat etmeyen, işte örnek veriyorum hapşururken ağzını burnunu kapatmayan, e, elini çok sıklıkla yıkamayan, dişini fırçalamayan, atıyorum deodorantını kullanmayan vesaire, e, ne bileyim kolonyadan bir haber, bir insan türü. İkinci kesim bu. İkinci bu tip insanın da e, iyi tarafından, iyimser tarafından bakmak istiyorum. Bu hastalıklarla ve bu e, salgınlarla birlikte e, belki de değiştirdikleri güzel e, hareketleri olacak ve bundan sonra bu güzel hareketleri hayatlarına uygulayacaklar. Yani böyle düşünmek istiyorum. Yani fayda edeceği ve bundan sonra bir e, zihinde bir açılma, bir böyle e, algısında bir açılma yaratacak olan insanlar bir kesim mutlaka olacak. Bir de bu kesim var. İkinci kesimi de iyimser kısma katmak istiyorum. Üçüncü kesim ise e, hiçbir iyimser tarafı yok. E, cahil geldi, cahil gidecek. Bunun bahsettiğimiz şeyin üniversite, lise bilmem ne diplomasıyla alakası yok. Anne babalar e, ya bu eğitimi vermemiştir ya da bu eğitimi vermiştir ve çocuk asla bunu almamıştır, uygulamamıştır. Pis gelmiş, pis gidecek olan insanlar. E, hiçbir kişisel hijyen özelliğine, kişisel hijyenine dikkat etmediği gibi etrafında sağlığını asla önemsemeyecek e, insan türleri. Bu insanlar e, bu virüslerin, bu salgınların olduğu süreçlerde sapır sapır dökülen, ölen insanlar olacaklar büyük ihtimalle. E, bahsettiğim şey şu değil. Yani yaşlılar ölüyor, yaşlılar pisti falan gibi bir değil bahsetmeye çalıştığım algı öyle bir yere kaymasın. E, şimdi virüs mutasyona uğrayan bir şey. Virüs e, ilk bulaştığı insanlarda bu bir ay, üç ay, beş ay, on ay neyse e, çok daha fazla etkisini gösterecek. Ve virüs ileride mutasyona uğradıkça ve ileride tabii aşıdır vesairedir, tedaviler bulundukça insanın üzerindeki etkisi azalacak. Sonra atıyorum yıllar sonra başka bir virüs çıkacak ortaya vesaire. Ama bu süreçte e, ister genç olun, bakın gençlerin başına da geliyor. otuz yaşında, yirmi yaşında kaç tane insan duydum ben dünya üzerinde ölen varmış. Hiç öyle yaşlı sadece ölüyor diye bir şey yok. Bakımını esirgediğin zaman kendinden ve etrafından zaten büyük bir risk grubunun içindesin. Üçüncü kesim işte bu. Yani kendini önemsemiyorsa dahi e, mesela pis yaşıyor evet ama e, gençliğine güveniyor belki de ama etrafı önemsemiyor bu sefer ve altyapısında başka hastalıkları olan orta yaş ya da yaşlı kesimi direkt tehlikeye atmış oluyor. Çünkü taşıyıcı olabilir ve farkında değildir. Üçüncü tip de bu. Asla değişmeyecek olan, e, pis gelmiş pis gidecek olan kesim.
E, hatta demin yaşadığım bir olayı anlatayım size. Benim sürekli ekmek aldığım bir bakkal var. E, evimin çok yakınında ve e, hep ekmeğimi orada alıyorum. E, ekmeği de hiçbir zaman seçerek böyle dokunarak almam. Millet bayılıyor ya böyle her şeye dokunmaya falan filan. Yapmıyorum onu. E, arkadan böyle iki tane ekmeği ucundan tuttum. Poşeti açtım, poşetin içine koydum. Fakat küçücük bakkalın içinde kutu kadar bir yer. Ne o sahibi ki düzgün bir profile benzeyen bir insan. Hani böyle kırklı yaşlarında okumuş etmiş bir adama benziyor açıkçası. Medeni bir insan. Ee, bu adam bir tane de adamla birlikte böyle sohbet ediyor, muhabbet ediyor.
Ee, dedim neden maske takmıyorsunuz? Yani hiç mi korkmuyorsunuz dedim. Siz dedi niye dedi bunu takıyorsunuz dedi. O koruyor mu sizi dedi. Şimdi benim bir atkım vardı ya. E, beyefendi dedim ben bu atkıyı dedim en az altı yedi kat şu anda bu şekilde dedim. Ve e, bu atkıyı ben altmış derecede yıkıyorum dedim her gün. Maske bulamazsam, maskeler bile tek kullanımlıktır. Maskeleri ikinci defa kullanmanız bile önerilmiyor. Ee, ben bu atkıyı dedim her gün altmış derecede yıkıyorum. O koruyor mu sizi dedi bana. Yine üstüne basarak. En azından dedim sizin gibi dedim asla dedim korunmayan, asla bu şekilde kendini korumayan ve etrafı önemsemeyen insanların eğer bir e, vücudunda bir virüs varsa ona karşı dedim bir kalkan oluşturduğuna inanıyorum, evet dedim. E, siz dedim nasıl önemsemiyorsunuz dedim insanları, hiç kimseyi, kendinizi. Bir şeyler söyledi böyle. Ben çıktım sonra arkamdan. Geri geldim, ne söylüyorsunuz dedim. E siz laf söyleyip gidiyorsunuz dedi. E giderim dedim. Çünkü dedim burada durmak istemiyorum. Şu an dedim siz benim sağlığımı potansiyel tehlikeye atıyorsunuz dedim. Sağlıklı olduğunuzu nereden biliyorsunuz diyor. Beyefendi dedim haberleri izliyoruz, her şeye bakıyoruz, okuyoruz. Semptomların hiçbiri bende yok dedim. O yüzden dedim sizin bana bir şey bulaştırabilme ihtimaliniz şu an çok yüksek dedim. Ee, ölüp gideceksiniz, hiç mi korkmuyorsunuz dedim böyle baktım. Sapır sapır ölecek insanlar, ölüyorlar insanlar dedim. Ölürüz. Size ne? Ölebiliriz yapıyor böyle. İnanamadım ya. Yani tamam o zaman dedim. Hiçbir şey demiyorum dedim. Çıktım. O bakkallara zaten ilişkimi kestim asla öyle bir yerden. Bırak ekmeği sakın. Feci derecede darlandım şu anda. Yetti yani. Dışarı böyle bir çıktım, yarım saat kırk dakika gördüm. Neyse ben yemek yapacağım. <laughs> Bugünün yemeği e, canım sağlıklı bir şeyler e, yemem gerektiğini bana söylüyor. Canım <laughs> istiyor diyemedim bak. Sağlıklı bir şeyler yemem gerekiyor. Her gün et, tavuk, balık da olmaz tabii. E, bugün sebze yapacağım birazdan. Fasulye yapacağım. Ama fasulye eti sevmiyorum. Sıcak ama etsiz. Fasulye yemeği yapacağım. İnsanın sinirinin bozulmaması imkansız yani. Yemeği ocağa koydum. Artık ne zaman pişerse. Evet, yemek pişiyor. Hmm, kısa zamanda hallettim aslında ama pişmesi biraz uzun sürecek. Fasulye öyle hemen pişmiyor maalesef. Ee, başka başka başka. Aa, bugün ben bir tane çekim yaptım bu arada arkadaşlar. Ee, Cansın bana bir meydan okuma yaptı. Bir challenge. Ben de onun karşılığında bazı çekimler yaptım. Hmm, onun fotoğrafını da bu akşam Instagram sayfamda görebileceksiniz. Gerçekten saçma sapan bir şey izliyoruz şu anda. Çok geç kalıyorsunuz. Yani o hal her şey için ilan edilebiliyorken bu ülkede e, hala insanların sokakta gezebilmesine izin veriyorsunuz yasal olarak. Çoktan çoktan konulmuş olmalıydı. Belki en az iki haftadır sokağa çıkma yasağı çoktan olmuş olmalıydı. Hala diyorlar ki altmış beş yaş üstü saat on ikiden sonra dışarı çıkmayacak. Bu nasıl bir şey ya?
Görünen o ki ee, yirmi bir kişi vefat etti Türkiye'de. Bu tabii hep herkesin söylediği gibi bize açıklanan. Ben çok daha fazla olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum maalesef. Ama hani e, devletin bizlere verdiği rakam yirmi bir. Dünyada bin üç yüz kadar sanırım bugün e, ölüm gerçekleşmiş toplamda. İnanılmaz rakamlar. E, kafamı dağıtmak için birazcık Survivor'a baktım. Bitecek şimdi. E, ama ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Yani böyle yani mesela bugün şimdi nasıldı? Totale bir baktığımız zaman sabah uyandım, kahvaltı yaptım. Ondan sonra e, televizyona baktım birazcık. Ondan sonra e, bir çekim yaptım. Arkasından su alacaktım. Böyle temel ihtiyaçlar. Dışarıya çıktım. Annemleri görmek isterim dedim uzaktan da olsa. Göremedim. Döndüm. E, yemek yaptım. Birazcık televizyona baktım. Bir şey yapmıyoruz. İş yapamıyoruz. Projelerimizi gerçekleştirip e, hayata sokamıyoruz. E, iş yerlerinde çalışan, mesaili çalışan insanlar işlerine gidemiyor. Öğrenciler okullarına gidemiyor. İnsanların gelir kaynakları durdu. E, yani şu anda kredi kartlarında borçlar birikmeye devam ediyor. Krediler ödenmeli. Bir sürü e, ödemesi olan insan ve kurum var. Her şey nasıl olacak? Ekonomi nereye gidecek? Ee, bu virüsün sonu neye varacak her anlamda? O kadar çok soru işareti var ki kafamda. Ve o kadar bilinmezlik. Ee, Allah sonumuzu hayır etsin diyorum ya. Yani, yani hatta Nostradamus'un bugün bir yazısını yayınladım story'imde. Ha, bundan yıllar yıllar önce. Böyle bir e, belanın Çin'den geleceği ve hatta yedi tepeli diyarlar dediği İtalya'nın üzerine kabus gibi çöküp oradan da dünyaya yayılacağını belirten bir kehaneti varmış. Tabii Nostradamus'un e, özelliği hiçbir zaman böyle e, nokta atışı yaparak isim veya yer veya tarih vermemesi. Böyle daha e, kelimelerin anlamlarını sizlerin okumanızı bekleyen bir yapısı var kehanetlerinde. İnsanlara tabii ki bunları çıkartmış o yazılardan. Ben de hak verdim, çok doğru. Yani bir okudum. İnanılmaz. Öyle yani. Neyse yine.
Vallahi dediğim gibi ülkenin hali ortada. İnsanımız hiçbir şeye dikkat etmiyor.
Bir şeyi çok ciddiye almıyor her zamanki gibi. Ee, şaşırıyor muyuz? Şaşırmıyoruz tabii. Sıkılmaya, üzülmeye devam ediyoruz. Çünkü bu süreçte bu önemsemeyen kesim patır patır maalesef yaşamını kaybedecek. Hatta başka insanların hayatlarını kaybetmesine de yol açacaklar. Üzücü olan kısımlardan biri de bu, insanlar bencilleştiğinde, eee, başka hayatlara da dokunuyorlar tabii ki de. Kötü bir şekilde. Bu arada ben makyajımı çıkarttığımda genellikle, e, bu bana soruluyor. Bu benim doğum lekem arkadaşlar. Doğuştan var gözümde. Ama makyajda ister istemez kapattığı için kayboluyor. Şimdi şu makyajımı hızlıca çıkarıp tembellik etmezsem bir maske yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Tembellik <laughs> edersem de hiç yapmayacağım maskeyi. Bir dizi ya da bir şey, film izleyip yatacağım arkasından. Çünkü yeteri kadar, e, depresif bir günde. Önce göz makyajımı çıkarıyorum bu arada. Çünkü, e, yüzümü birazdan jelle ve bu makinayla temizleyeceğim için gözlerim ayrıca akıp lens olduğu için gözlerimi yakıyor tabii ki. O yüzden önce gözlerimi temizliyorum ben. Yüzümü ıslattım. Bugün, eee, şu klinikle temizleyeceğim. Sevdiğim bir yüz temizleme jelidir bu. Açabilirsem. Şöyle. Bu makineyi çok sevdim bu arada. Size önermiştim. Aldınız mı, kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ama, eee, açıkçası ben çok memnun kaldım. Özellikle cildinize hem masaj yapıyor hem de kan dolaşımını arttırıyor. Bütün bu tarzdaki aslında markası fark etmez makinelerin asıl fonksiyonu o. E, kan dolaşımınızı arttırması. Çünkü normalde cildimizi nasıl temizliyoruz? Ya kremsi temizleme ürünleriyle bir pamuğa dökerek, ki en tavsiye edilmeyeni odur. Ya da normalde bu bahsettiğimiz jelleri elimize sıkıyoruz. Elimizle yüzümüzde köpürterek ellerimizle temizliyoruz. O da, e, hiç kimse de açıkçası şu makineler çıkmadan önce cildine masaj vesaire yapmıyordu. O yüzden ben makinelerin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu kızarıklık normal arkadaşlar. Çünkü cilt ne oluyor bana <laughs> diyor. Bu zaten yüzünüzü yıkadıktan saniyeler, dakikalar sonra yok oluyor bu kızarıklık. Benim cildim beyaz ve hassas bir cilt olduğu için tabii ki bu şekilde gözükmesi normal. Şimdi yıkayacağım. Evet.
Şimdi güzel nemlendirici göz çevresi kremi ve işlem tamam. Burnuma çok fazla odaklanmışım. Çok kızardı. Estee Lauder'ın bu kremini kullanıyorum bu aralar. Çok ürün var. Ama e, böyle bir üründen bir ürüne bitmeden zıplamak hiç mantıklı değil. Estee Lauder'ın bu Daily ürünü aslında normalde gündüz kullanıyorum. Gece Estee Lauder'ın başka bir kremini kullanıyorum ama şimdi bunu kullanacağım. Çünkü bunun kokusunu çok seviyorum. Bunun kokusu böyle sanırım yanlış bilmiyorsam salatalık kokusu. İçinde salatalık özü var. Hatta yanılmıyorsam değil öyle. Çok alakasız sürdüm değil mi? Ama benim T bölgesi yağlı bir cildim olduğu için yani tam bir karma cildim var. Aslında en çok kuruyan yer yanaklarım oluyor. Ama hani aslında dengelemek gerekir ya. T bölgeniz yağlıysa aslında en çok yanaklarınıza odaklanıp T bölgenizi daha hafif tutmanız gerekiyor. Ama ben öyle yapmıyorum işte. Neden diyeceksin bilmiyorum. Ben bütün vücudum, bütün yüzüme nemlendiriciyi yedirmeyi seviyorum. Cildimdeki bütün kızarıklıklar ve hassaslıklar ortaya çıktı. Ama normal. Çünkü bu şu anda temizlenmiş bir cilt. Yani en fazla on beş dakika sonra zaten yok oluyor. Bausch and Lomb'ın şu Eyes ürünü kullanacağım. Bazen de Estee Lauder'ın öbür, e, göz kremini kullanıyorum. Göz çevresi kremini kullanıyorum. Bazen de bunu kullanıyorum. Bu da çok güzel bir krem. Bunu da şöyle masaj yaparak göz çevresine uyguluyoruz. Kendini mutlu etme yöntemleri işte. Ama bunlar şu anda evdeyiz diye yaptığımız şeyler olmamalı normalde arkadaşlar. Umarım sizin için de öyledir. Yani benim bu mesela rutinim. Böyle bunu atladığım gün çok sayılıdır. Bütün yılın içinde. O yüzden umarım sizler de atlamıyorsunuz bu bakımlarınızı. Tamam. Evet. Duşumuz alındı, bakımımız yapıldı, makyajlar çıkarıldı. Daha ne olsun. İşte bir günün sonuna geldik. Enteresan bir gündü dediğim gibi. Böyle karamsarlıklı biraz. Biraz karamsar, biraz huzursuz, biraz huzurlu. Değişik bir gün işte. Bakalım ileriki günler neler getirecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Ee, birkaç tane daha böyle korona günlükleri videoları çekebilirim.
Ee, onları da zaten çektikçe yüklüyor olurum, haber veriyor olurum sizlere. Yeniden teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalmaya lütfen devam edin. Öpüldünüz.